Bu yaşlı bakım evlerine devletin sağlam bir kontrol getirmesi lazım. Çok sıkı tutmaları lazım. Denetlenmesi lazım. Gerekirse bu konuda devletin maliyesi bir bütçe ayırması lazım. Güvenlik kamerasıdır, hemşiredir, bu işlerden anlayan bakımcılardır, şudur budur. Ama umarım bu yeni hükümette Faiz Sucuoğlu, Sayın Başbakan, buradan da Sayın Başbakan açık çağrım olsun. İyi bir Çalışma Bakanı ve iyi bir Sağlık Bakanı atasın Başbakan Faiz Sucuoğlu. Kim olur ben bilemem orasını. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu ülkenin en önemli bakanlığıdır, bunu biliyor musunuz? Tüm bakanlıklardan da önemlidir. Çünkü içerisinde yaşlıları barındırır. Kadın istismarı, çocuk istismarı, kadına şiddet, çocuğa şiddet, uyuşturucuyla mücadele. Bu önemli kritik toplumsal konuları bünyesinde bulunduran yegane bakanlıktır. Parası yoktur, bütçesi yoktur, kadrosu yoktur.